Bir Eylül'dü başlayan içimde. Ağaçlar dökmüştü yapraklarını. Çimeller sararmıştı. Rengi solmuştu tüm çiçeklerin. Gökyüzünü kara bulutlar sarmıştı. Katar katar gidiyordu kuşlar uzaklara. Deli deli esiyordu rüzgar. Dağılmıştı yazdan kalan ne varsa. Yaşanmamış, bir mevsim gibiydi bahar. Neydi o bir zamanlar sevmişliğim, sevinmişliğim? O hey hey'ler, o delişmenlikler neydi? Ne bu kadere boyun eğmişliğim? Ne bu kurumuş nehir gözyaşım? Önümdeki diz boyu karanlıklarda ne? Ne bu ardımdaki kül yanı 50 yaşım? Beni kötü yakaladın Haziran. Gamlı yıkık Eylül sonuma bir ilk yaz tazeliği getirdin. Masmavi göğünle, cana can katan güneşinle, pırıl pırıl engin denizinle girdin içime. Çiçekler açtı dokunduğun, çimenler büyüdü yürüdüğün ve güller katmer katmer oldu güldüğün yerde. Başımda senin kuşların kanat çırpıyor şimdi. Oldurduğun yemişlerin ağırlığından dallarım yere değiyor. Güneşi batmadan saçlarının bir dolunay doğuyor bakışlarından. Gün boyu senden bir meltem esiyor yanan anlımı. Uykusuz gecelerim seninle apaydınlık. Başım dönüyor, of başım dönüyor yaşamaktan. Ölebilirim artık. Ölme diyorsan gitmek kal öyleyse. Sarıl sımsıkı, tenim ol. Beni bırakma, baksana parmak uçlarım ateş, lavlar fışkırıyor göz bebeklerimden, hadi gel, tut ellerimi benimle yan, benimle meydan oku her diye. benimle uyu, benimle uyan. Birlikte varalım 13. aylara, ben bir Eylül, sen Haziran.